Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Giray. Bugün sizlerle birlikte Better Than Wolves adlı mod paketinin 4. bölümüyle karşınızdayım. Hatırlarsanız önceki bölümde ilk gelişmelerimizi yapmıştık. İlk demir parçacığımızı almıştık. Ondan sonra bayağı malzeme toplayıp işte gelişmemizi devam etmiştik ve her şeyden önemlisi olan fırınımızı yapmıştık. Gelişmemize bayağı ilerledik. Şimdi bu bölümde de keşif yapacağız. Öncelikle size önceki bölümde söylemiş olduğum şu dungeon'ı keşfedeceğiz. O zaman zaman kaybetmeden başlayalım çünkü çok bir zamanımız yok. O sırada toparlayabildiğimiz kadar malzemeyi toparlamaya çalışacağız. Evet, bu şekilde. Şimdi buradaki ipi de alabiliriz ama ipten önce orayı keşfetmek istiyorum. Çünkü ipin babası var burada. Da ben yanlış yere mi geldim? Burada demir var. Şurada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir tane sandığımız var. Ve bu kırık taşları, yani normal taş gibi, mesela bunu kırarken bayağı zorlanıyoruz ama oh, yıldırım çarptı. Bu demek ki yağmur geliyor. Bu taşları normal kırarken çok zorlanıyoruz fakat bu kırık taşları, yani doğada oluşmuş ya da köylerde bulduğumuz kırık taşları rahatlıkla kazıp şundan direkt bu şekilde bir tane taş alıyoruz ve bunu da 8 tane taşa çevirebiliyoruz. Bayağı karlı bir iş. Ben şurada merdiven yapmak istiyorum. Güvenlice ve dikkatlice. Çok da kaybedecek zamanımız yok ama buradan yapmasaydım keşke ya. Demir var orada. Çökseydi bu arada gitmiştik. Şu tarafa doğru inmek istiyorum. Buradan. Çünkü o sandığı almak istiyorum. Sandığın içinden güzel şeyler çıkabilir. Bayağı işimize yarayacak şeyler çıkabilir. Elmas çıkar mı bilmiyorum ama çıksa da bir işimize yaramaz şu an. Bir tane elmastan ne yapacağız? Uuu. Uuu. İşte bundan bahsediyordum. Şöyle yavaş yavaş inebiliriz. Fakat bunların bize gelmemesi lazım. Öl lan. Şimdi bu arada <laughs> dışarıdan sesler geliyorsa kusuruma bakmayın. Sandık onun altında kaldı. Bunlar bana caz yapıyor şu an.
Şunu kırıp sandığı açamıyorum ya, yetişmiyor. Gerçekten tam şeye bak. Şuradan bir kademe daha inebilirim. Ih. Ih. Hayır. Teşekkürler. Bir git ya. İp kasılır mı buradan bilmiyorum ama kasılması lazım mantıken. Bu ne ya? Ben de adam akıllı bir şey bekliyordum. Büyülü kitap çıktı. Ne olduğunu bilmiyoruz. Bunu araştırma yapmamız lazım. Oralarını ben de bilmiyorum. O kadar hiç araştırmadım. Ve ekmek çıktı. Oley. Aha, böyle bir şey vardı. Doğru. Ekmek yapmamıza daha çok uzun bölümler var. Onu öncelikle söyleyeyim. Aslında bu örümcek şeyi eğer bize ip veriyorsa çok önemli bir kaynak. Bir de göz çıkarttı gördüğünüz gibi. O gözle de balık tutabiliyoruz. Ki umarım ip çıkartır. Ki şu anlık bir ip sorunumuzun olacağını düşünmüyorum. Çünkü etrafta bayağı ip görüyorum ben. Bu arada hemen bir şeye bakıp geliyorum. Şimdi baktım geldim. Hemen şuradan gidelim evimize. Evet şimdi. Evet, şunlar da kurumuş. Bizim diğer kalan tuğlalarımız da kurumuş. Çok güzel. Bunları da alayım hemen de. Ya şaka gibi almamız var ve bu <laughs> neden bir tane ya? Bir tane kırmışlar. Devamını koyayım bari. Şu an yapamıyoruz arkadaşlar. Bir tane daha lazım. Bakalım daha pişmemiş. Bunu alıp et koyalım. Şuraya da kapatalım ki yaratıklar bize saldırmasın. Şimdi ipimiz var. Ben size bir şey göstermek istiyorum. Fakat bir saniye. Geçeyim şuradan da. Hatta ben şuralara bir şey yapayım. Kırık taş kazabiliriz. Kırık taş kazarak da merdivenimizi güzelleştirebiliriz o bulduğumuz yerden. Dungeon'dan. Bulduğumuz yer demeyelim de. Ki benim kafam... Şunları üstüne basarak alayım. Kırarsam da çünkü açtığım gidiyor. Gidip bunları da koyacağım. Etrafta bir tehdit göremedim. Buradan çıkayım. Tam burayı geri kapatabilirim. Şimdi o zaman ben şunu da yakayım da. Çubukla yakacağım.
O zaman ben arkadaşlar sabah olana kadar gene videoyu durduruyorum. Çünkü geceler biliyorsunuz boş geçiyor. O zaman sabah olduğunda videoya devam ederiz. Evet, sabah görüşürüz o zaman. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Fakat yağmur başladı. Ben videoyu durdurmuşken. Bir tane yemeğimiz pişti. Daha da pişirmedim ben. Çünkü çok fazla yakıtımız yok. Var ama yani yeterli bu kadar. Şimdi şöyle bir şey görmüştüm. Şöyle, bu ne kadar doyuruyor bir fikrim yok. Şu andaki ekmeğimi saklayacağım o yüzden. Şimdi bu ikisini birlikte birleştirip yani iki yiyecek yapmak. Zaten ikisi de iki yiyecek ama işte ona bakmam lazım. Yağmurlu olduğu için yaratıklar yanmıyor. Ve bu bir tık kötü. Dışarıda iskeletler olabilir mesela şu an. Ama çıkmama engel değil, oley. Bir tane daha bu arada şey pişti, demir. Kaldı iki tane. Büyük ihtimalle sonraki bölümde artık çalışma masasına geçiş yapacağız. Şimdi yağmur yağarken bizim kurumak için, kurumaları için koyduğumuz şeyler, killer de kurumuyor. Çünkü yağmur yağıyor yani, güneş yok şu an. Creeper patlatalım birazcık. Ne yapalım başka? Hop. Bayağı hasar alıyor bu arada her hasar aldığımızda şey, şapkamız. Ben arkadaşlar olmadı videoyu durdururum. Tüm demirlerin pişmesini beklerim. Öyle mantıklı mı bilmiyorum ama öyle yapalım. Bu bölümde çünkü yani daha fazla zaman kaybetmek istemiyorum. Ben videoyu durdururum az sonra. Şey yaparım. Demirleri pişiririm. Demirler piştiğinde de videoyu devam ettiririm. Yakıt kaybedeceğiz bayağı ama zaten yakıtımız var. Olmadı toplarız. Bu arada yağmur ormanı yakıt için bayağı güzel yerler. Çünkü biliyorsunuz ağaç toplamak için bayağı ağaç arıyoruz ve kesiyoruz. Yağmur ormanında bir tane ağaç kestiğimizde zaten bir 64 tane oluyor odun. O konuda iyiyiz. Şimdi Friendly Fire yapacağım. Bu Creeper ile örümceği öldüreceğim. Örümceğimiz bir kaçmazsa da güzel. İp çıktı mı? Çıktı. Çok iyi. Şu çiçekleri de yakıt olarak kullanabiliyoruz ama çok az bir şey. Yani yakıt olarak kullanılıyor. Çok az bir şey veriyor. Şunu alalım. Tamam. Şimdi ben birazcık keşif yapmak istemiyorum bu havada.
Tamam, öyle bir zombi geliyor diye anlık bir şey oldum. Ben niye koşamıyorum? Koşuyorum işte, tamam. Şimdi gidip ben birazcık taş kazacağım o bizim mekanımızdan. Sonra evimizi daha da güzelleştireceğim. Evet. Geldik sayılır. Ve geldik sayılır. Evet, geldik. Şimdi şuradan birazcık taş toplamak istiyorum. Gene birazcık uzun sürecek ama diğer yani toplama şekillerine göre daha kolay bir toplama şekli. Mesela şunu alayım ben. Artık benim bu. Olacak. Tamam, zıplamadım da. İyi iyi. Bir tane aldım da bir taneyle ne yapacağım ben? Şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi bir tane kazdım, 8 tane verdi. Hey hey hey, sen nasıl çıkmaya başardın? Sanırım ip vermiyor ama. O bir tık kötü. Ki benim buradan uzaklaşmam lazım, yoksa beni yiyecekler. Şunu alayım. Güzel, ipimizi aldık. Şimdi gidip ben bir tane de almak istiyorum ama bir tık imkansız. Tabi bu bizi ısırmadan gitmek istiyorum. Hatta şöyle bir şey yaparsam ne olur acaba? Burada su var ya. Suyu akıtırsam. Ya da yok ya, şimdilik salalım burayı. Ben bir tedirgin oldum valla. Bir şey olacak yoksa ölünce bitiyor her şey. O yüzden ben garanti almak istiyorum işime. Şurada birazcık odun keseceğim ve evime gideceğim. Birazcık odun keselim o zaman. Ve baltamız kırıldı. Hemen yenisini yapalım. Tamamdır. Bunlar şimdilik yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Gidelim evimize. Güneşin ne kadar karanlık olduğunu göremiyoruz. Ne kadar karanlık, ne zaman batacağını göremiyoruz şu an. Şimdi burada creeper. Bu ne abi? Ha tamam, bir şey değilmiş. O zaman ben dediğimi yapayım. Zaten video daha kısa. Ben demirler pişene kadar, bakın hatta ilk tam yetişmişiz, tam bitiyormuş. Demirler pişene kadar gelirim. 2 tane kaldı zaten. 2 taneden sonra geleceğim. O zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Aradan bayağı uzun zaman geçti yaklaşık. İşte kaç? Aslında çok fazla zaman geçmedi. 15 dakika falan geçti.
Şimdi 4 tane demirimiz pişti. <laughs> Bir tane fırın olduğu için bayağı uzun sürdü bu. Şimdi de şu şekilde bakın 4 tane demir parçasını birleştirerek demir iron chisel yapıyoruz. Bu chisel'la da şimdi gideceğiz ve nasıl çalışma masası yaptığımı göstereceğim. Şimdi ben tabi buraları da birazcık düzenledim. Ve şuraya bir tane yemek attım. Hiç yiyecek falan yemedim. Bunları yiyelim de öncelikle. Bunu da yiyeyim. Şimdi pişer zaten. Bu piştiğinde yenisini koyup gideceğim. Şimdi şu şekilde arkadaşlar. Öncelikle nasıl yaptığımı göstereyim sizlere. Ve Creeper geldi. Bunu öldürmek zorundayım yoksa bana zorluk çıkartacak. Öldürdüm. Evet, yiyeceğimiz pişti. Bunu alıp buraya koyuyorum. Yanlış hatırlamıyorsam bu yiyecekler burada uzun süre kaldıktan sonra, yani piştikten sonra hala burada kalmaya devam ederse yanıyordu diye hatırlıyorum. Yanlış da hatırlıyor olabilirim. Bu arada şunu fark ettim. Buna sağ tıkladığımda bu dil senin için değişik diyor. Senin anlayamayacağın bir dil diyor. Bir tane şey yapayım. Kürek. Şu şekilde ben buraları düzenledim. Şurayı kazıp göstereceğim. Yani Creeper'dan iki tane nitre çıkmış. Bu nitrelerle de ne yapacağımı göstereceğim şimdi sizlere. Bu nitreleri kullanarak da bir şey diyeceğim. Burada bir sürü Creeper var. Bunları bir kullanayım öncelikle. Ondan sonra konuşalım. Creeper kardeş, sen gel benimle. Gel şu örümceği öldüreceğiz beraber. Creeper'ı kullanarak hiç hasar Nasıl yani? Nasıl yani? Bir saniye, ne? Ne? Ve bu Creeper mal galiba. Ya örümcek nasıl kaçtı ya, şaka gibi. Bildiğin dodge'ladı. İki tane çıktı, gayet güzel. De bu yanmış et nasıl geldi? Abi bir şey diyeceğim. Nasıl yani ya? Benim kafam çok karıştı şimdi arkadaşlar. Çünkü bir... Nasıl yani? Buraya hayvan mı geldi? Nereden gelmiş olabilir ki buraya hayvan?
Eğer bir zombi hayvanları yakarak öldürdüğümüzde yanmış et veriyor bize. Yani pişmiş et vermiyor, yanmış et veriyor. Ve eğer yanan bir zombi bir hayvanı öldürürse hayvan yanarak öleceği için yanmış et veriyor. Demek ki buraya hayvan... Fakat bu nasıl mümkün oluyor onu anlamadım ben. Kafam çok karıştı. Şimdi bu nitreyle ne yapabildiğimizi gösteriyorum şimdilik. Şimdilik bu an şunun için kullanabiliyoruz. Bir tane nitre, bir tane et koyarak neydi bu? İşlenmiş et yapıyoruz. Bu işlenmiş eti yediğimizde bir açlık veriyor. Hiçbir şekilde değmiyor. Ama eğer çok zor durumdaysa kullanabiliriz. Ve bu creeper'lar salak herhalde. Patlamazsa güzel olacak. Creeper'lar sorunları var bugün. Öldürmek zorundayım. Öyle. Evet, bir tane nitre geldi de. Ben o yanmış eti hala anlayamadım. Biraz zıplayacağım buradan. Bunları toparlayıp ekelim hemen. Bunlar çünkü bayağı lazım olacak. Bunu nereye ekeceğim ben? Şuraya ekerim. Hoppa. Tamamdır. Şimdi gidelim ve çalışma masasını nasıl yaptığımızı göstereyim sizlere. Öncelikle geliyoruz buraya ve şunu yapmak istiyorum. Şu ağacı bir keseyim önce. Kesmeden üretemem. Evet, şimdi bu kökünü, bu ağacın kökünü hiçbir şekilde kıramıyoruz biliyorsunuz. Bu ağacın kökünü bu şekilde bununla kırmaya çalışacağız. Ve izleyin az sonra ne olacağını. Tabii ben burayı hızlandırmam ben bunu. <laughs> Küçük bir taneyi niye hızlandırayım? Biraz uzun sürecek. Yani normal ağaç kesmeye falan bağlı olarak. Bağlı olarak değil işte, farklı olarak. Ve çok az kaldı. Ben tabii önceki bölümleri kestim. Evet, artık bir çalışma masamız var. Uzun uğraşlarımız sonucu, uzun gelişmelerimiz sonucu bir çalışma masası yaptık. Sağ tıkladığımızda normal çalışma masası mantığı var. Şimdi öncelikle bizim evimizin yakınına bir tane, bunu şimdi yapmam bayağı aptallık oldu fakat bakayım etimiz yanmış mı? Yok, yanmamış, iyi bari.
Aptallık olarak ekmedim. Ekseydim çok yakınımızda bir çalışma masası olacaktı. Şurada bir yere ekim. Şuraya ektim mesela. Şurada bir düzenlemek istiyorum. Hatta ben burayı video arasında düzenlerim. Şimdi bir çalışma masasıyla bir kazma yapalım. <laughs> Yapamam. Şu anda bir taş kazmam lazım. Şu merdivenlerden bir tanesini kıracağım. Bakın burayı böyle yapmıştım da hiç gerek yok şuna. Şunu alıp şunu koyalım. Aynı şey zaten. Çok bir şey değişmiyor. Şimdi bizim kazma yapabilmemiz için öncelikle 3 ipe ve taşa falan ihtiyacımız var. Şimdi şu şekilde kazma yapıyoruz. Evet. Bu şekilde taştan kazma yapıyoruz. Ve ilk gelişimimizi yapmış bulunmaktayız. Kazma çağına geçtik. Çalışma masası çağına geçtik. Artık istemediğimiz taşları burada kırabiliriz. Fakat taş kırmak da o kadar kolay değil. Bir tane kırdım. Aynı şekilde bir tane daha kırıyorum. Hoppa, bu şekilde. Daha fazla genişletebilirim evimi, mekanımı. Öyle yapacağım. Ki ben bunları video arasında daha rahat, daha ayrıntılı yaparım. Hiç dekorla falan uğraşmayacağım. Çünkü bu mod paketi değil de kullanışlık önemli bizim için. Yani gözümüzü kamaştıracak bir şeyler yapamayız ve yapmamız da gerekmiyor zaten. Şimdi bu şekilde artık sonraki bölümlerde madenlerimizi daha rahat bir şekilde toplayacağız. Ve size şunu göstereyim. Hemen gideyim. Demir kazmak artık daha rahat olacak. Ki şunun altında demir vardır umarım. Şimdi şunu kazayım be. Minecraft garip sesler verme. Altında demir var. Güzel. Şurayı bir açayım iyicene. Şimdi bizim sıradaki hedefimiz kazma yapmak. Demirden kazma yapmak ama. O da 3 tane demir gerekiyor. Yani 27 tane demir parçası. 27 tane bu demirden toplamam lazım. Şimdi hatırlarsanız biz şuradan şunu atabilirim. Bu taşla kazdığımızda bize toz veriyordu. Demir tozu. Şimdi bakın bununla kazdığım an direkt bizim 2 tane tozu birleştirerek yaptığımız demirden veriyor. Bu bir tık daha kolaylaştırıyor fakat demiri kırdığımızda direkt o blok yok olmuyor. Sadece demirden almış oluyoruz ve eğer bu demirin arkasında biraz daha demir varsa bunun için tekrar kırmamız gerekiyor. Ve bu kazmanın dayanıklılığı o kadar fazla yok maalesef. Gideyim şunları alayım. 4 tane demirimizi toplamış bulunmaktayız. <laughs> Evet, bu şekilde artık ilk gelişmemize adım atmış olduk. Şimdi her şey daha rahat olacak. Bu çalışma masasıyla kask yapabiliyorum. İşte böyle zırh yapabiliyorum. Yay yapabiliyorum.
Bak nasıl yay? Ha, şöyleydi. Yay yapabiliyorum ama 3 tane ip demek bu, şu anlık kalsın. Yayımız var zaten. Sonra diğer işte işimize yarayabilecek şeyleri yapabiliyoruz. Bildiğiniz çalışma masası mantığı. Artık sonraki bölümlerde madene iniş yapmaya başlayacağız ki başlamamız lazım. Ben video arasında... Ah be! Keşke yetişebilseydim de odun koyaydım. İşte tekrar yakmam gerekecek. Şuraya birkaç tane çiçek koymak istiyorum. Dekor bir özelliği yok. Şunlar kuruyacak. Ben arkadaşlar video arasında bu yiyeceklerimin hepsini pişiririm. Hatta bakın şunu şöyle yiyeyim ben. Bir açlık dolduruyor. Yanmış et. Yani bildiğiniz zarar. İsraf. Tüm etlerimi pişiririm ben. Sonraki bölümde maden hazırlığı için birazcık açılacağız ve yiyecek toplayacağız. Çünkü bu kadar yiyecek az bile. Yani gerçekten az bunlar. Zıplamamız falan gerekecek. Blok toplamam da. Hatta ben size şunu da göstereyim diyecektim. Onun için malzeme yok yeteri kadar. Pişmiş olmaları lazım. Aynen bunlar kurumuş. Şunları aldım. Direkt şuraya iki tane şunlardan atıp böyle yapacağım. Şöyle çıkabiliyorum değil mi? Çıkıyorum, iyi. Zıplamamış oluyorum. İyi iyi. Tamam o zaman arkadaşlar. Bugünkü bölümümüzü de burada bitirelim. Çok güzel gelişmeler yaptık. Artık sonraki bölümde ben yiyeceklerimi ısıtırım. Ondan sonra ne yaparım? Evimi güzelleştiririm. Ya da evimi güzelleştirmeyi videoda yaparım. Bir tık genişletirim evimi. Ya da artık bir şeyler yaparım. Şu an tam cümle kuramamaya başladım. O zaman arkadaşlar bugünkü bölümümüzde bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu bölümde bayağı şey yaptık. Artık sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.